Günaydın.
Günaydın.
Bakıyorum eski neşene kavuşmuşsun.
Ya benim bir şeye maksimum üzülme sürem 2 saat.
Ha şöyle ne güzel ya. Dön fabrika ayarlarına geri.
<laughs> Fabrika ayarlarıma geri döndüm ve yepyeni ufuklara yelken açtım.
Hayırlısı.
Ya biliyor musun, Bebek'te yeni bir spor salonu açılmış ve bütün sosyete orada.
Hı.
Ya aklına kim gelirse.
Kimse gelmiyor. Yani kimseyi tanımıyorum çünkü.
Neyse canım. Onlar da seni tanımıyorlar, boş ver.
Hı. Şu otele yakın olan yerden bahsediyorsun değil mi sen?
Ha işte tam orası, evet.
Ha, ben orayı biliyorum. Oranın güvenlik şefi benim arkadaşım.
Aa.
Ya.
Arkadaşınla konuşsana, belki beni içeri sokar üye olmadan yani. İçeride kim var kim yok anlamış oluruz. Bir havayı koklarım ben.
Yani aslında olabilir ama öyle bir başına zor ancak benimle. Yani yanlış anlama, seni tanımıyor ya başı belaya girmesin diye.
İyi tamam, sen de gelirsin. Arayı da düzelttik madem. Gelmez misin? Gelirsin benimle.
Hiç benlik olaylar değil ya.
Ya Hakan lütfen rica ediyorum. Lütfen ya.
Dur bakayım ben bir konuşayım o zaman.
Ya sen harikasın. Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.